Başlayalım. Herkes bir base'e gidem kanka. Base'de bir itemleri tamir eden benim Draugr yarı.
Benim de yarım.
Ben de şuraya bir tezgah koyayım tekrardan.
İbo eşyanı alabildin mi?
Aldım kanka aldım. Sonunda ya. Üç kere öldüm aldım.
Nerede lan?
Goleme öyle mi girilir? <laughs> Aman koyayım sala.
Galo balyozla gelir de.
Ben blok atmaya çalışıyorum. Golem ikimize karışık vuruyor. İbo vuruyor, ben de yandan yiyorum amına.
<laughs> İşte ben de bloklamaya çalışıyorum da olmuyor.
Saçmalık. Saçmalık kanka.
Saçma golem ya.
Güzel.
Şimdi.
Şöyle de tezgah koyalım.
İskeletleri şuraya atalım.
Heh tamam.
İbo kristalleri sal.
Oğlum çok fazla kristalimiz.
Kristalleri sal.
Attım kristalleri doldurdum ya.
Yalnız şimdi bu ejder burası falan olacak ya, bizim bu base'i falan yok edecek burada ona göre.
Şş, İbo.
Ağzına sıçacak oraların da dur.
İşte portalı
Bak iki tane oku, iki tane bu oltamız var artık abi. Bir tane, iki tane olta var.
Tamam. Abi balıkçılığa bir ara girişelim ya. Vallahi bak. Balık dürüm mürüm mantıklı yani.
harbiden.
Ben bir tane alıyorum dayı.
Envanterim full dolu benim ya.
Ne alıyorsun lan Kamil?
Ben şuradan limana gidiyorum. Limanda bir balık tutma keyfi yapacağım. Oturacağım kanka, balık tutacağım. Sikerim böyle bir şey dert yok tası yok. Limana oturacağım.
Ali eğer şu Alev diyarını bulabilirsek yüzde iki şanslı alev kılıcı bulabiliriz bak oradaki sandıktan bir yerden. Çok nadir çıkıyor ama.
Abi
Bilginize bu da. Alev kılıcı aşırı taşşaklı bir şey bu arada.
ben onu yeni duyuyorum abi.
Yeni mi uyuyor var ya, fena fena.
Yeni bir item ise çok iyi kanka.
Yok yeni item yeni item bilmiyorum da şey e, Alev diyarında çıkıyor. Yani ya yer altından çıkıyor böyle lades kemiği ya da orada bir tane sandıktan. Karademir, zı- Karademir kılıcından hasar düşük ama alev hasarı bayağı yüksek. Yakıyor böyle adamı. Ben onu kullanırım.
Bayağı iyi o zaman kanka.
Tabii Alev diyarını bulursak bulalım arayalım bakalım.
Kurt eti pişiriyorum ya ne yapayım?
Oo mis mis. Helal helal et onlar.
Kanka ok lazım ya.
Ok buluruz yaparız ya. Ahşap ok var bende.
Dur bakayım zehirli oka ne istiyor?
Hı, donmuş bezi sandığı hatta.
Odun, obsidyen, balçık. Tamam var hepsi. Kamil'le bir ara geçen bir girdik kanka.
Balık tutuyorum.
Bayağı sandıkları topladık da.
Oo güzel.
Bayağı iyi olduydu o zaman ya.
Hı hı.
<clears throat> Ben bu kristali nereye koyacağım? Kristal sandığı var mı bizim ya?
Var var.
Arayalım bakalım. İskelet kemiği, Fenrir.
Oğlum bu oltanın nasıl tuttuğunu anlayacağız lan.
Kanka onu öğreteceğim, onu göstereceğim dur. Kristal aha.
Aşağı doğru mu çekecek?
Kanka z- ze- zehirli ok basıyorum.
Aa. Olur bas bas. Sen limana gittin değil mi? Ben bir göstereyim sana.
Tamam ya çok da basmayayım.
Yalnız şey staminanın çok olması lazım kanka.
Yeter.
Balık çekiştiriyor çünkü.
Bir de balığı kıyıya çekince birinin tutması lazım diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hemen göstereyim. Ha çek şimdi yavaşça kanka. Aa lan çek, çekiyor bak yavaşça sürükle.
Alo.
Çek çek devam et. Hiç bırakma. Balık tuttun şu anda.
İbo abi.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İbo al ya İbo.
Ne yapıyorsun abi?
Ya senin ben amına koyayım, balığı kaçırdık.
Hadi dördüncü boss'a.
<laughs> Kanka stamina bitince olmuyor be. Bende yüz elli stamina var valla.
Tamam.
Kanka gidek mi dördüncü boss'a?
Ben siz olmaz.
Herkes hazırsa.
İbo balığı tuttum.
Ben değilim. Ben daha dışarıdayım.
İbo balık geliyor. Amına koyayım ya.
Lan ya sen inmeyeceksin, ben tutarım onu. Staminam var ama boğulmak üzereyim. Ben şuraları bir yükselteyim aşağıya.
Ben daha dışarıdayım abi. Muhtaç girmeyin lütfen. Bana muhtaçsınız.
Hı. Balık tut kanka, direkt atlayıp alacağım onu. Ya cüce sen hayırdır lan.
Tuttum. İbo.
Lan dur bekle ha.
Balığı al.
Gel bakalım.
Kafir abi çok şey.
Ha alam alamıyorum lan bu arada. Aldın mı? Aldım.
Yeah.
Dört tane dört tane balık şey, çiğ balık çıkıyor bu ton balığından.
Abi ne yapıyorsunuz?
Balık tutuyoruz dördüncü boss için yemek falan gerekiyor.
Balık tutuyoruz. Yeni itemle açıldı mı İbo?
He, ben de var.
Bana atsan ya balığı da.
Geldim abi bilgisayara geçiyorum.
Gel gel.
Amına.
Dur senin altına ben şey yapayım, biraz daha yükselteyim.
Balığı tutmuşum kaçtı piç.
<laughs> Tamam.
Hadi gidek.
Şu
Dördüncü boss'un oradayım kanka ben.
tamam şu şey balığı da alalım. Balık durumu açık mı bizde ya? Bak tutmamış. Ha geliyor kanka.
Hmm.
Biri altına ha tuttun. Çek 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 çek. Balık gel buraya gel.
Ay ananı.
Hı.
Tamam yeter, fazla bile ama.
Ben niye alamadım bunu? Balık gözüküyor hala burada ama. Alamadım balığı.
Ben de ben bana gelmiş. İki tane çiğ balık var.
Havada asılı kaldı bu. Aa bana da geldi bu arada. Güzel güzel bug yaptık. Aynı anda balığa tıklayınca ikimize de verdi.
Şöyle bir şeyler yapmak lazım.
Hop şimdi geliyoruz dördüncü boss'a ama balıkları pişirirse ne kadar veriyorduk ya? Ama ne kadar yemek veriyordu bir bakalım be.
Bir balığı pişirmeye gidelim bakalım.
Ya aptal ejder bir git ama.
Hı, tamam.
Aptal gibi düşüyor.
Bir tane boğucu gözü var, onu ben nereye koyayım?
Bozca gözü yeri var. Oraya bak, en sağda köşede.
Çakmak taşı tüyür içine. Heh, tamam.
O bizim boss'un oradaki ağaçları temizliyorum bu arada.
Tamamdır.
Çünkü görüşler.
Amına koydum. İkisini de niye aldın?
Ne veriyormuş? Kanka daha dört tane daha var orada ya. kırk beş sağlık, on beş enerji. Güzel. Fena değil, işimize yarar. Geliyoruz dördüncü olsa.
Ben de ej-
Oğlum balıkla neler yapılıyor ki?
Balıkla balık dürüm yapabiliriz.
Şuraya ben
Bize şey lazım, ona ejder miğferi lazım ya.
Ama ben bayağı kestim ejder de. Şey
hiç çıkmadım.
Tamam.
kafası çıktı.
Ejder kafası harbi çok zor düşüyor.
Dayı ben bir tane öğürtlen alayım sayı lan. Attım amına koyayım da.
Burada gümüş var bak, ötüyor.
Ya ananı.
Ne oldu bu?
Ejder var, ejder.
Tamam, siktim anası. Kanka böyle rastgele duvarlar atıyorum. Şey yapalım diye. Arkasında falan siper alırız, bir şey yaparız.
Olur olur, iyi mantıklı ama şey ejder tek atmıyor mu bunlara ya?
O olsun kanka, bize geleceğine hasar ona
Oğlum bizim
<laughs> Doğru
gelsin.
evi de yıkar bu.
doğru.
Ne?
Aha ejder miğferi, ejder başı geldi lan. Aa.
Beyler çağırıyorum.
Güzel.
Bekle kanka, tamam mı bütün ekip?
Bekle dur.
Oğlum adak sun diyor. Ne adağı sunacağız biz buna?
Ben şunları da alayım. Şey, e, Anıl yok, Anıl yok. Golem var bu arada aşağıda. Sakın çağırma ejderi, bu yok ederler bizi burada.
Üç tane yumurta artı adak sun diyor.
Ejder kafası bir tane de.
Bir tane daha mı ejder?
Amına kodum ejder.
Hayır hayır, ejder kafası. Oğlum ab.
Lan çağırma, golem geliyor
Ya, ya amına
Kamil!
arkadan.
koyayım İbo senin ben ya.
Kamil!
Arkadan golem geliyor ya. Of. Ya öldük ya.
Golem, go- önce golem, önce golem.
yüzde yüz öldük bu arada. Kurtulma şansımız sıfır.
Ananı sikim gel. Kamil ben ejdere odaklanıyorum, siz goleme. Baba bunu
Anan sikim, anan sikim, anan sikim. Çit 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 goddamn motherfucker, goddamn motherfucker. Ejder yalvarırım bana ateş etme. Hah.
Lan ne oluyor?
Anıl çabuk gel, eve saldıracak ibne.
Lan ne oluyor? Ne yaptınız siz?
Şu golemi öldürek. Ananın ama o ne lan?
siktir.
Modere bak, portal kırılacak bu arada yüzde yüz.
Kanka öyle bir şey yok.
Ulan
Ölürsek, ölürsek G G. Kamil <laughs> öldük amına koyayım. Golem varken çağırma dedik.
Kanka bütün bütün şeyleri basın. E,
abi siz niye çağırdınız?
Kamil çağırdı orada, dedim bekle diye.
Ya bilerek mi çağırdık amına koyayım ya?
Dedim bekle diye. <laughs>
Abi ben götünü oku saplıyorum.
Oğlum kütle kemik olan yok mu? Kütle kemik.
Basacağım dur dibime gelin.
Ha.
Yaklaş yaklaş.
Al. Ya iki tane bastırdım. <laughs> Üç tane bas. Yavaşla sakin.
Eğitir eğitir bastı.
Heh tamam.
Tam Mortar orada.
Abi saplayın şu ibneye, saplayın.
Bunu öldürün de ejder zaten kolay. Pamuk golemi ya taş ya. Vur kafasına balyozu. Helal.
Dön, dön
Abi evi
Ha.
ejdere dön.
salmıyor piç abi, evi salmıyor piç.
O evi sallan, o ev bizim.
Abi buna en çok ne iğne, iğne mi
Abi loot'ta mı kaldı lan?
Baltayla girer.
ateş, iğne mi ateş mi hangisi?
Ve Adaksum diyor ne?
Ananı sikeyim. Kamil ev yok.
Ben buna ba ben buna baltayla giriyorum. Ka- Kurban edeceğim ejderi.
Aynen yerdeyken sapla kanka.
Abi şimdi sen beni gaza getirdin.
Anan ne oluyor? O, o bana sapladı biraz sanki ama dur.
Evi bırak, evi bırak.
Bir sal Amut Kezban'ı.
Biraz o bana sapladı sanki.
Kanka tahtaların arkasına, tahtaların arkasına.
Hmm.
Dostu Kezban gel buraya.
Tahtaların arkasında oyna Kamil. Bütün şeyleri basın.
Abi bana saplıyor abi, bana saplıyor, problem yok.
İksirleri basın abi. İksirleri basın.
Oğlum orta düzey
Efendim.
Enerji var mı ya? Yok.
iksir alsa ya Anıl.
Söyleyeceğim.
Bu iğne ok ne vuruyor lan ona?
Öl a-
Daha ye canı anca yaralandı.
Aa vuramadım al.
O orada sıkışıyor büyük ihtimal. Yoksa ağzımıza sıçacak.
Yok yok hayır, orada şeyle kapışıyor. Anıl'la kapışıyor.
Senin böbreğine vururum
Harbi mi?
Harbiden.
lan bunu. Oha.
Stamina bitti. Ben A F K beyler hadi görüşürüz.
Oha sekiz yüz doksan altı vurdu yalnız ha ısırmasa.
Viking'in atasıyım lan ben. Viking'in atasıyım.
Tamam tamam öldü o orada.
Ne lan
Çıkarma onu oradan.
Ben bir gümüş alam.
koyacağım.
Çıkarma onu oradan.
Viking'in atasıyım ben lan.
Oha lan gümüş bıçak buna yüz, yüz yirmi yüz yirmi vuruyor. Oha lan. Ben
Arkadan saplayabiliyorsan sapla.
Abi amına koyayım.
saplıyorum saplıyorum. Gümüş bıçak bunu yok ediyor bu arada. Ejder'in zayıflığını buldum. Gümüş bıçak.
Abi senin ev patates oldu.
Levi siktir tekrar yaparız.
Tekrar söylüyorum. Ejder'in zayıflığı gümüş bıçak. Çok güzel vuruyor.
Haydi.
Gümüş kılıç da sayılıyor.
seksen doksan seksen doksan vuruyorum valla.
Kanka ben odunların arkasındayım ya.
<clears throat>
İndirin abi indir.
Buraya gel lan.
Ejderha gel bakayım buraya.
Buraya gel lan. Gel lan buraya. Lan senin için dağa çıktım lan, gel buraya.
<laughs> Orada düşüp ölmesi yok mu Fall Damage'den?
Nereye? Kanka o oradan bize şey...
Tek yedim.
<laughs>
<laughs> otuz can kaldı.
Öldü mü? Ee, dikkat edeceğim. O yok edeceksin onu
Gel orta düzey iyileştirici atayım
Abi dur.
pardon.
buradan kaç.
Yalan. Dur.
Oğlum o ne? Tarıyor dağı bildiğin.
Tabii lan baksana şunlara.
Şaka yaptım Ejder abi.
Moder gel bakayım buraya. Şşt, gel bakayım babana.
Abi, abi
Kanka bize bize tükürüyor.
bizzat test ettim abi, saldırmayın öyle bir şekilde.
<laughs> Be beşinci boss ne olacak? Beşinci boss.
Yere indi yere indi.
Onu öldürürüz beş. Hayırdır beş.
Kılıçları çek abi.
Onunla uğraşacağımıza direkt okla tek tek ya abi.
Ha gümüş bıçak, gümüş bıçak geliyor. Mızrakla vuracağım bakalım kaç yiyecek lan.
Vurdu bana.
Oğlum kristal balta da sağlam vuruyor ha.
Öldü öldü öldü. Yatır. Çok iyi.
Oha, uu, mızrak diye vuruyor lan buna.
Ne çıktı abi?
Çok iyi. Çok iyi.
Ejder gözyaşı lazım. Ejder gözyaşı.
Ay kanka bana çıktı. At, attım ejder
Verseniz abi.
Hop.
gözyaşıyla şey e, zanaatkarlık masası hayırlı olsun beyler.
Al bakayım. Aynen öyle ya. Güzel. Oradan da Kamil'e.
Kafa, kafa nerede?
Ali abi. Kamil abi.
Mızrak ve bıçak ne kadar güzel bir şey lan öyle. Hoşuma gitti.
Kanka yan yana yan yana foto o zaman şöyle.
Abi böbreğimize vurdular, dur fotoya bak <laughs> Allah'ım yarabbim.
Harbiden ha.
Hadi hadi.
İyi vurdular ama.
Abi şuraya oturuyorum.
Hadi hadi yan yana foto. Ben yayla duracağım ha.
Ben de mızrakla duracağım.
Aynen. Aynen bunlar ben de şöyle duracağım.
Hop şöyle.
<laughs> Kamil, Kamil abiye bak saplayacak gibi.
Ha.
Bekleyin.
Etrafa bakıyoruz.
Tamamdır beyler. Hadi gidelim.
Kral Teo'den tek
Abi T P'nin
Portal yarrağıydı beyler. Portal yapmak lazım.
Portalı yaparız oraya.
T P'nin amına koydu adam ya.
Gümüş atıyor bir yerlerde. Ben gü- gümüş mü alsak lan acaba?
Kanka odun var ya dur. Şu odunu ben bir alayım hemen.
Bana gümüş lazım. Ejder miğferi yapacağım.
Hay am.
Sanatkarı masasını inşa edince şey çıkacak. Bir de yüksek fırın falan açılacak.
Aynen onu ana base'e yapalım bence.
Aa bizde bir sürü Karademir hurdası var değil mi? Güzel. Direkt Karademir seti olabiliriz. Aa demir lazım lan gerçi onu da.
Demir lazım. Kanka şöyle yapalım o zaman İbo.
Doğru doğru.
Ee, bir limana atalım zanaatkarlık masası.
Bataklık gideceğiz.
Bir tane de şeye atalım. Ana base'e.
Olur olur. Olur olur ya daha güzel olur ama iki tane bir tane zanaatkarlık masasında ne istiyormuş bakalım.
Abi bir şey diyeceğim. Ovaya atalım bu arada birini.
İki tane ejderha gözyaşı, on tane de demir. Ay on tane de odun.
Hmm.
Pardon.
sekiz tane mi çıktı? Kaç tane çıktı? Özür.
Altı tane çıktı. Altı tane çıktı güzel ya. Ama şimdi iki tane buna yaparsak şey yüksek fırın yapamayacağız galiba.
Abi abi abi.
Heh,
Şöyle bir şey yapak. Birini direkt ovaya atalım. Çünkü ovanın orada çoğu Karademir. Onları alamayacağız. Tepeden geçmiyor.
Aynen. Abi ama ovanın oraya bir base yapalım mı şimdi hemen gidip?
mantıklı olur.
Gidelim.
Olur ben yapacağım da daha base bulamadı bizim Kamil.
Ne bulamadı?
Kanka ovanın ovayı temizleyelim base yapalım ya.
Güzel yer.
Temizledik zaten abi.
Dur şimdi. Şu itemleri konulacakları koyalım. Kanka boss zor zor değildi ya.
Aha.
Bu basit kanka.
Bu kolaydı ya. Şimdi yer değirmeni.
Abi şöyle deme.
Abi demir bol bol lazım.
Ama ben sağ tık
Beyler bir bataklık yapalım mı?
yaparız abi.
Gibi demir lazım da şey yapalım ya.
Demir çok lazım.
Kanka bataklıktan önce bence şu ovada bir ufaktan mekan yapılabilir.
Abi size bir şey diyeyim mi? Şuraya gidelim abi bak. Şuradaki bataklığa falan gidelim.
Olur olur bence de.
Yapmadığımız bataklıklara gidelim. Bak şuraları sömürmemiştik.
Ama
Kömür fırını.
Gari, bir daha buradan bir şey alma.
zanaatkarlık masası güzel.
Nerede?
Demir lazım yalnız harbiden.
Yaptırdığın yerden.
Beğenemiyorsun ki.
İki abi limana mı gittin oradan ha?
Evet.
Kankam buraya yüksek fırın yapmaya gerek var mı?
Tamam.
Limana mı yapalım? Bence limana yapalım aga.
Bence limana olur veya ovaya, hangisini istiyorsanız.
Beyler bir tane
Kanka ovaya yaparsak
Ova.
ejderha gözyaşı olan var mı? Bir tane.
yok.
Vallahi yok.
Aman koyayım. Bir daha keselim beyler.
Ejder Ejder kösünü ne yapacaksın lan gözyaşını?
Zanaatkarlık masası yapacağız.
Yetiyor ona iki tane.
Oğlum yeter zaten, kaç tane?
İki tane yaptık.
Ha bir tanesi iki tane yaptın. Üç tane yapabiliyorsun altı taneyle. Bir tane daha yapabilirsin.
Bir tane daha lazım işte. Bir tane daha olsa.
Ha, o bir tanesi kimde bilmiyorum valla. Altı tane vardı attım ben.
<laughs>
Aa bak Anıl'daymış güldüğüne göre.
Anıl Anıl getir. Ovaya yapacağız bir tane de. Geliyorum ben oraya.
Ben bekliyorum.
Bir tane de ovaya yapacağız.
Kankam o kankam ovaya yapmamız lazım çünkü ovaya değirmenle yüksek fırın da yapma, yapmamız lazım.
Yani direkt hızlı hızlı şey yaparız oradan, üretiriz Karademir'e.
Anıl neredesin Anıl?
Ovadayım abi.
O zaman ben, ben şey Ejder miğfer yapmıyorum, bana direkt takviyeli şey yapalım ya.
Abi o zaman direkt ovaya al.
He ovadaymış.
Kask.
Aynen.
Ovaya geliyorum ben de.
Ejder miğferine gerek yok.
Abi ova, ovaya bir gidelim. Ova dediğiniz yeri merak ediyorum.
Gelin abi.
Dur odun alayım da yanıma o elli tane.
Kanka bizim